Teşekkür ederiz Melih abi.
Melih abi, her şey için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Olmaz baba, olmaz. Hayır, hayır, hayır. Baba nereden bildin bunu?
Deniz ağacı bile veriyor. Mutluluk verici, özgüven. Suyla ilgili bütün sporları çok seviyorum. Deniz insanların yaşam kaynağı.
Anladın mı?
Bilmem. Yelken yarışçısı olmak istiyorum.
Sıcaktan
Uykum var. Oksijen.
hava akıntı yok. Dümen daha da hızlanıyor.
Denizi kirletiyoruz.
Milyar yıl sürüyor.
Tüm dünya Türkiye'yi konuşacak. Günaydın. Yelkeni uzatır mısın Kaan?
Ben geleyim mi?
Çek Ayşenaz. Birazcık makarayı çözer misin? İnşallah. Gel. Tramola çalışıyoruz. Apas seyrinde ilerliyoruz. Yani rüzgarı 90 derece sağdan veya soldan alarak ilerliyoruz.
Anlat bakayım vaktin nasıl geçiyor?
İş yaparak geçiyor. <laughs> Ben değil.
Hayır.
Yes mi no mu yoksa li mi?
Kerem de elendi. 2.
Pinokyo.
Görüşürüz.
Mutlu oldum. Ama çok heyecanlandım.
İlk yaptığımda biraz heyecanlandım.
Çok heyecanlandım çünkü ilk defa böyle bir deneyimim olacaktı.
Peki kendine nasıl güveniyorsun?
Sürüyor olmak heyecan verici. Doğru sürüyor olmak mutluluk verici, özgüven.
Bu sporda en önemli şey güven. Herkes birbirine çok güvenmek zorunda.
Bir şekilde yerine geliyor işte ya. Ben daha birdeyim. Birin en düşüğündeyim.
Optileri Gökner biniyor. Gökner Optimist yaz okulunda. Bunlar Optimist C, yani profesyonel.
Optimist misin sen şu an?
Evet, Optimist yaz okulu.
Arkana dikkat et.
Ana yelken olunca dünyanın en büyük yelkeni mi sürüyorsunuz?
Hayır. Dümen var, yelken var, salma var.
Çıkar o çıkar. Oradan mı atlayacaksın bir de?
Hava, akıntı. Dümen nereye gideceğini şey yapar, havada seni ilerleter.
Rüzgarı kontrol ediyorsun galiba yelkenli kullanırken, değil mi?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Rüzgar bizi kontrol ediyor.
Göknar, Yeşil Optimist'e doğru git.
Yelkeni rüzgar doğa yönetir. Doğayı yönetemeyiz asla.
5 numara Yeşil Optimist'e doğru. Geliyorum ben.
Doğayı yönetmeye çalışsak ne olur?
Baba nereden bildin bunu?
Doğayla işbirliği yapma sanatı bu. İşbirliği yapmayı öğreniyoruz. Kendilerinin hazırladığı bir tekneyle doğada bir spor yapıyorlar. Bu çok büyük bir sorumluluk.
Peki bu yelkenliler mesela uzayda gider mi?
Olmaz baba, olmaz.
Neden?
Hava yok. Zaten yer çekimi yok uzayda. Anladın mı?
Merhaba, denize gidiyoruz. Merhaba kızım.
İkinci gün
Düşsem demezsen düşmezsin.
devam etmek istiyorum aslında. Çok güzel.
Merhaba.
Hep küçük yelkene biniyordum. Büyük yelkene bindim bugün. Büyük yelken böyle çok hızlı. Rüzgarı bulduğumda daha da hızlanıyor.
Ben ama uzayda gidecek bir yelkenli bulacağım.
Roketli mi? Böyle çıkacak. Buradan böyle gelecek. Sonra burada böyle
Göknar. Peki güneş rüzgarıyla giden yelkenli olmaz mı?
Güneş rüzgarı belli bir yere kadar gider. Güneş rüzgarının olduğu yere gidersen zaten sıcaktan erirsin.
Yelkenle ilgilenmek, denizle ilgilenmek, rüzgarla ilgilenmek bize ne kazandırır?
Bilmem. İnsan kendini özgür hissediyor.
Bu spor doğa, su, havayla bağ kurmamızı kazandırır.
Deniz beni heyecanlandırıyor, mutlu ediyor.
Deniz ne demek?
Bir gezegen veya bir gök cismi üzerindeki su parçası.
Hayır.
Deniz insanların yaşam kaynağı.
İnsanlar bunu biliyor.
Deniz ağacı bile veriyor.
Deniz birçok canlının yaşadığı bir ortamdır.
Onlar bir şekilde oksijen üretiyor. Bizim nefes almamızı sağlıyor.
Yosun da bir tür ağaç.
Peki sence yeterince denizlerimizi kullanıyor muyuz?
Hayır.
Ülkemiz denize ve denizciliğe bence yeterince önem vermiyor.
Nasıl kullanabiliriz peki denizlerimizi yeterince?
İnsanları deniz sporlarına teşvik edecek projeler düzenler.
Deniz de çok maviymiş ya. Bu kadar mavi yer biraz sıkıcı oluyor değil mi?
Mavi değil.
Pis.
Pis de değil.
Pis.
Şeffaf.
İnsanlar sence denize iyi davranıyorlar mı?
Hayır.
Denizi kirletiyoruz. Çöp atıyoruz.
Atsın, ne olacak?
Sonra onların yok olması 100 bin milyar yıl sürüyor.
Plastik şişeyle karşılaşıyorum. Bu beni çok mutsuz ediyor.
Hayvanlar farkında olmadan o çöpleri yiyor.
Peki.
Yedikleri için ölüyorlar.
Anlat bakalım bugün nasıl geçti?
İyi.
Neler yaptın, ne öğrendin bugün?
Gel gel.
Nasıl geçti hocam?
Süper.
Süper.
Çok güzel bir dönemdi. Resmen %100 başarı. Çünkü hepsi dümen tutuyor ve hepsi öğrendi. Göknar en minik kaptanımız. İlk başta o çözdü bu işi. İnanılmaz bir performans ve gelişim sağladı. Emre havaya kaldırırken böyle tekerlekleri dönmesin diye bir yardım edin. Yoksa Göknar her şeyi yapabiliyor. İşte bu kadar.
Tamam.
Aferin Göknar.
Hayatlarında güzel bir iz bırakmak istedik. Onlara denizi ve yelkeni sevdirmek istedik. İnşallah güzel bir anı, güzel bir iz bırakmışızdır. En minik yelkencimiz Göknar Ilgaz Koç. Tebrik ederim. Gel. Kocaman alkış.
Eğer yelkene devam edersem yelken yarışçısı olmak istiyorum. Altın madalya. Ülkemi onurlandıracağım böyle. Bütün dünya Türkiye'yi konuşacak.
Çocuk devam eder diyorum ben. Bırakmasın diyorum.
İnşallah ileride daha büyük gemilerin kaptanı olur.
Hem de nasıl. Tüylerim diken diken oldu. Çok gurur duyarım valla.
Bizim gemimizde yüzdürse, memleket gemisini.
Ah.
Çocuklar şunlar yapsa değil mi?
Ah Atatürk'üm görse bu yavruları.
Görüşürüz.
Bu kadar mı hepsi?
Ve kaç! Uykum var.
Kafamı bombayı yedim. Yelkenci oldum. Teşekkür ederim Melih abi.